Kırklareli Belediyesi Geçici Hayvan Bakımevi'nde ölen hayvanların Kırklareli Belediyesi'ne ait çöp kamyonuyla çöplüğe atılmasına tepkiler sürüyor. Hayvanların ölümüyle ilgili Kırklareli Barosu tarafından basın açıklaması düzenlendi. Baroya kayıtlı avukatların ve hayvanseverlerin katıldığı basın açıklaması Kırklareli Barosu Hayvan Hakları Komisyonu Başkanı Emre Can Güven tarafından yapıldı.
Temmuz ayında alelacele meclisten çıkan ve halen Anayasa Mahkemesi'ne yürütmenin durdurulması talebiyle yargılaması devam eden yasa düzenlemesi mevcut iken, seçilmişler tarafından söz konusu yasanın çoktan uygulamaya başlandığına defalarca şahit olduk. Dün de ilimizde maalesef vicdanlarımızı yaralayan, insanlık adına utanç verici bir durum yaşandı. İçinde çok sayıda cansız hayvanın olduğu ve geçici hayvan bakım evinden çıktığı tespit edilen çöp aracı, cansız hayvanları gizlice çöp alanına götürüp atacakken hayvanseverlerin olaya müdahale etmesiyle çöp aracı tarafımızca durduruldu. Hayvanseverlerin kendi çabaları dahilinde cansız hayvan bedenleri çöpten çıkarılarak tarafımızca 11 adet köpek, 9 adet kedinin tespit edildiğini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ne yazık ki dün belediye tarafından yapılan çöpleri halk sağlığını tehlikeye atacak şekilde dökme davranışından kaynaklı olarak cansız hayvan sayısını net olarak tespit edemedik. Tarım İl Müdürlüğü Veterineri, Geçici Hayvan Bakım Evi Veteriner İşleri Müdürü, polis ve hayvanseverler eşliğinde çöp aracıyla birlikte Kırklareli çöp alanına gidildi. Buranın jandarma bölgesi olduğu söylenerek polis yerine jandarma ekiplerinin geleceği söylendi. Jandarma ekipleri beklendiği sırada Temizlik İşleri Müdürü halk sağlığını hiçe sayarak hayvanseverlerin önüne aracını boşaltarak "Alın buradan, arayın bulun hayvanlarınızı" dedi. Tüm bu olayların sonunda gece saatlerinde Belediye Başkanı Sayın Derya Bulut bir açıklama yaptı. Bizler yıllardır geçici hayvan bakım evinin şartları düzelsin, etkin bir kısırlaştırma faaliyeti yapılarak sokak hayvanlarının popülasyonu kontrol altına alınsın diye mücadele veren hayvanseverler, şimdi şu sorulara cevap bekliyoruz. Sayın Belediye Başkanım, geçici hayvan bakım evi ne işe yarar? Dünkü yaptığınız açıklamada ağır hastalıkları bulunan kedi ve köpekler demişsiniz. Bu hayvanlar sokakta değil, bakım evindeydiler. Ve neden orada tedavi edilmediler? Bakım evleri hasta hayvanların rehabilite ve tedavilerinin yapıldığı yerler değil midir? Daha öncesinde gönüllüler tarafından yapılan ziyaretlerde hayvanların sürekli sağlıklı olduğunu, iyi bakıldığını bahsederken toplamda 20 adet hayvanın öldüklerinde ise birden hepsinin çeşitli hastalıkları olduğunu iddia etmeniz sizlerce de bir tutarsızlık değil midir? Bakım evleri sokak hayvanlarının tedavilerinin yapıldığı sağlık merkezleri değil midir? Kuruluş amacına uygun davranmayan ve işlevini yerine getirmeyen bu bakım evinin kapatılması gerekmektedir. Bakım evine ayrılan bütçeden bu cihazlar neden alınmamaktadır? Bu bütçe nerelere kullanmaktadır? Bir şekilde bakım evinde ölmüş ya da öldürülmüş bu canların hem de ağır hastalık taşıdıkları iddia edilirken prosedüre göre hastalıktan ölen hayvanların bakım evlerince kireçlenerek ve üstü sıkı bir toprak ile kapatılması marifetiyle veteriner hekim eşliğinde gömülmesi gerekirken uygun bir şekilde gömülmeden, bu canların ölü bedenlerine gereken saygı gösterilmeden, halk sağlığı, doğa ve çevre güvenliği hiçe sayılarak Atıl bir araziye atılması kanuna açıkça aykırı iken vicdanen doğru ve etik midir? Gerek bakım evinin gerekli hijyen koşullarını sağlamayan personel, gerekse zamanında uygun ve gerekli tedavileri yapmayan veteriner hekimler ve teknikerler hakkında bu kadar hayvanın bir günde hastalıktan ya da başka nedenlerle ölmesinde ihmal ve kusurların olduğu gerçeğinden hareketle soruşturma başlatacak mısınız? Sizlerin iddiası olan bu hayvanların hastalıktan ölmesini bir bakım evi olmanıza rağmen savunurken, hayvan bakım evinde hastalığı olan hayvanlar hakkında tedavi süreci başlatmamak, yarım kalan tedavilerden kaynaklı olan ölümler, aksatılan tedaviler konusunda savunmanız ne olacaktır?